Merhaba. Eski Anadolu Tarihi dersimizle ilgili bu programda Anadolu'nun yazıyla tanıştığı süreci ele alacağız. Bu süreçteki önemli noktaları ise şu başlıklar altında yer vereceğiz. Asur ticaret kolonileri çağı ve yazılı sürecin başlangıcı, koloni çağında politik yapı, koloni çağında ekonomik ve toplumsal yapı, koloni çağında kültürel yapı. Hatırlarsanız bir önceki programda prehistoryanın yazı öncesi dönemi ifade ettiğini söylemiştik. Ardından yaşanan süreçte ise yazının icadı ya da komşu bir kültürden alınarak kullanılmasıyla toplumların tarihi çağlara girdikleri kabul edilir. İşte yazı öncesi dönemle yazının kullanılmaya başladığı dönem arasındaki bu sürece biz protohistorik dönem diyoruz. Bu bağlamda Anadolu'nun protohistorik dönemi M.Ö. 2. binin ilk çeyreğinde Asurlu bir grup tüccarın eski Asur lehçesinde yazmış olduğu kil tabletler aracılığıyla başlar. Asurlu tüccar Anadolu'ya yazıyı getirmiş olsa da ilgi alanı dışındaki konuları kaydetmemiştir. Tüccar yazıyı daha çok ticari amaçla kullanmıştır. Ancak metinlerin satır aralarında Anadolu'nun yerel halkları ile ilgili zengin bilgiler saptanmıştır. Bu sürecin başlangıcında da en önemli merkez Kayseri'nin kuzeydoğusunda bulunan Kültepe Kaniş yerleşimi olmuştur. Kültepe'de yapılan araştırmalarda Asur ticaret kolonileri çağına tarihlenen 4 tabaka saptanır. En eski katmanlar yazılı belge içermeyen 4. ve 3. tabakalardır. Anadolu'yu yazı ile tanıştıran ve ülkemiz tarihine ilişkin önemli bilgiler sunan tabakalar ise 2. ve 1. katmanlardır. Kültepe tabletleri eski Asur dilinde yazıldığı için önceleri Asur egemenliğinin Orta Anadolu'ya dek yayıldığı düşünülür. Aslında bu yayılım karşılıklı ekonomik çıkarlara dayalı ticari bir kolonizasyon hareketidir. Bu süreçte her iki kültür de birbirinden faydalanıp etkilenmiştir. Bu dönemde Asurlu tüccar tarafından kurulmuş iki önemli alan kolonilerin dayanak noktasıdır. Bunlardan ilki bağımsız yerel krallıklar yakınında kurulmuş Karum denilen bölgelerdir. Asur dilindeki karşılığı liman ya da rıhtım olan karumların daha çok büyük şehirlerde oluşturulduğu görülür. İkinci alan ise misafir olarak çevrilen vabartumlardır. Vabartumlar büyük olasılıkla ana merkezler arasında yolculuk eden tüccarın konakladığı ve belki mallarını geçici olarak depoladığı daha küçük şehirlerdeki yerlerdir. Bütün karumlar içinde bilimsel olarak en uzun süre araştırıldığı için en önemli merkez şimdilik Kültepe'deki Kaniş Karumu'dur. Bunun dışında Anadolu'da 20'den fazla karum ve vabartum ismi tespit edilebilmiştir. Koloni çağında politik yapı.
Tabletlerin neredeyse tamamına yakını ticari etkinliklerle ilgili olduğu için koloni çağındaki politik manzarayı betimleyen sınırlı sayıda belge bulunur. Bunlardan biri Mama Kralı Anumhirbi'nin Kaniş Kralı Varşama'ya gönderdiği mektuptur. Diğeri de Harsamna Kralı Hurmeli'ye yazılmış bir mektuptur. Bu mektup Kültepe'deki yerel bir kralla Asur Kralı arasındaki diplomatik yazışmaları doğrudan gösteren ilk belgedir. Bu belgeler ve sınırlı sayıda tabletin verdiği bilgiler doğrultusunda yerel sarayla tüccar ilişkilerinin kentin durumuna göre değiştiği görülür. Aralarında hiyerarşik bir düzen olduğu bilinen kentler arasında daha büyük görünenlerin kralları Asurlu tüccara karşı yaptırımı yüksek politikalar uygulatabilmişlerdir. Asurlu tüccarla ilişkilerin sürdürülmesinde ve dolayısıyla idari yapı ve bürokrasinin başında Rubaum yani kral yer almıştır. Kimi şehirlerde kralla birlikte kraliçe anlamında Rubatum ünvanıyla görev yapan kadınların varlığı da bilinmektedir. Şehirlerdeki idari yapıda çeşitli meclisler de yer almıştır. Bunlardan biri Kaniş'te bulunan ve kolonilerde yaşayan Asurlular hakkında karar verme yetkisine sahip İhtiyarlar Meclisi'dir. Şehrin babaları denilen bu meclislere belgelerde Küçük Karum ya da Büyük Karum denilir. Kral veya kraliçeden sonra en yetkili kabul edilen kişi ise Rabi Simmiltim denilen veliahtır. Büyük vezir, başbakan şeklinde çevrilen Rabi Sukkallim ünvanlı memurun da devlet yönetiminde önemli role sahip olduğu tahmin edilir. Ayrıca Anadolu saraylarında Rabi ünvanı taşıyan ve yerel sarayın idaresinde çalışmış geniş bir memur grubu da bulunur. Bürokrasinin şehir devletlerindeki temel görevi sarayla tüccar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi olmuştur. Bunun için Anadolu'daki bütün karumlar Kaniş'teki karuma, burası da Asur'a bağlı şekilde hizmet etmiştir. Asur Devleti'nin Anadolu'daki en yetkili organı bu anlamda Kaniş'teki Karum Evi'dir. Kültepe metinlerinde koloni çağı hukuk sistemini anlamaya yönelik doğrudan bir bilgiye rastlanmaz. Ancak tabletlerdeki bazı ifadelerden karum ve vabartumlarda hukuki karar verme yetkisi olan çeşitli organların varlığı tespit edilebilir. Ticaret mahkemesi gibi işlev gören bu yapılar, tüccarlar arasında çıkabilecek anlaşmazlıklara ilişkin kararları yazılı olarak saptamıştır. Tabletler ticaret hukuku yanında aile, veraset ve kişisel hukukla ilgili maddeler de içerir. Buradaki metinler sadece Asurlulara değil, yerel halklara ilişkin de bilgiler barındırır.
Asur ticaret kolonileri çağının neden ve nasıl sona erdiği tam olarak bilinmemektedir. Büyük olasılıkla Anadolu'da ortaya çıkmış çatışma ortamı Asurlu tüccarın etkinliklerine zarar vermiş ve ticari etkinlikler giderek sonlanmıştır. Nitekim Kaniş Karumu'nun çeşitli yapı katlarında gerçekleştirilen kazı çalışmaları sonucunda Asur-Anadolu arasındaki ticari ilişkilerin eski yoğunluğunu kaybettiği ve kentin M.Ö. 1700'lere doğru terk edildiği görülür. Koloni çağında ekonomik ve toplumsal yapı. Koloni çağında Anadolu'daki yerel halk basit tarımsal etkinliklerle ve hayvancılıkla hayatını sürdürmüştür. Sulanmamış ürün arazisi, bahçe arazisi ve çeşitli yollarla geliştirilmiş bozkırlarda tarım etkinliği yapılmıştır. Şehirdeki saray hem yönetim hem de ekonominin merkezidir. Koloni çağının sonlarına tarihlendirilmiş tabletler zamanla yerel halkın da Asurlu tüccar kadar ticari hayatta etkin rol aldığını gösterir. Asurlu tüccar Anadolu'dan Asur'a bakır, gümüş, altın ve hayvansal ürünler götürmüş, karşılığında da Anadolu'ya kalay, tekstil ürünleri ve değerli taşlar getirmiştir. Yerli halk arasında bakır ve kalay değişim aracı olarak kullanılmıştır. Anadolu ile Asur arasında yapılan ticarette ise işlemler gümüş üzerinden gerçekleştirilmiştir. Asur ekonomisinin bu kadar başarılı bir düzeye ulaşmasında ise iki ana etmen vardır. Ekonomik sistemin temelinde güçlü bir aile yapısının yer alması, tüccarın ortak bir sermaye fonu etrafında başarılı bir şekilde örgütlenmesi. Asurlular sistemi korumak adına faiz, senet, vergi çeşitliliği gibi uygulamalar geliştirmiştir. Ancak zenginliğin artması zaman zaman enflasyon ve kaçakçılık gibi olumsuz durumlar yaratmıştır. Koloni çağında Anadolu'daki toplumsal yapıya gelince farklı dil ve kültürlerin etkileşim içinde olduğu heterojen bir toplumdan söz edilebilir. Bunlar Hattiler, Hurriler, Luviler ve Palalar gibi farklı sosyopolitik güçlerdir. Şehir devletlerinde genel olarak Hürler, Asurlu tüccarlar ve köleler olmak üzere üç temel grup olduğu söylenebilir. Kültepe metinleri evlilik, boşanma, evlatlık alma gibi konulara ilişkin önemli bilgiler de sunar. Anadolu'daki kızların çocuk yaşta nişanlanmaları, Asurlu tüccarın yerli halktan kadınlarla evlenmesi ve böylelikle farklı kültürlerin ve etnik grupların birbirleriyle karışması bu bilgilerden bazılarıdır. Koloni çağında kültürel yapı. Koloni çağının kültürel yapısı Anadolu ve Mezopotamya'nın köklü geçmişinden beslenerek büyür, karşılıklı ticaret ve kültürler arası evliliklerin sonucunda da din anlayışı ve sanatı zengin bir içerik kazanır. Dönemin inanç yapısı hakkında bilgi veren Hitit metinleri, tabletler, silindir ve mühür baskılar gibi farklı türde kaynaklar mevcuttur. Fil dişinden yapılma tanrıça heykelciği de bunlardan biridir.
Koloni çağı panteonu iki farklı coğrafyadan beslenmiştir. Bir tarafta Hatti, Hurri, Luvi, Pala, Hitit tanrıları ve tanrıçaları olmak üzere Anadolu inançları vardır. Diğer tarafta ise Mezopotamya'dan getirilmiş Sümer, Akkad, Amurru ve Asur tanrıları ve tanrıçaları yer alır. Her inançta olduğu gibi buradaki tanrı ve tanrıçalara da belirli semboller ya da güçler yüklenir. Mezopotamya ve Anadolu'nun kutsal varlıkları etrafında şekillenen bayramlar, festivaller, adak eşyaları ve sunu törenleri ise dinsel zenginliğin açık göstergeleridir. Kazılar sonucu ele geçirilmiş riton adı verilen hayvan biçimli kaplar da önemli adak ve sunu eşyaları arasındadır. Eski Asurca yazılmış büyü metinleri de Anadolu inanç tarihi açısından ilginç bir örnektir. Bunlar büyücülüğün bir meslekten çok gündelik yaşamla sınırlı bir etkinlik olduğunu ortaya koyan metinlerdir. Kültepe'deki arkeolojik araştırmalar farklı mezar tiplerini de ortaya çıkarmıştır. Bunlar toprak mezar, küp mezar, sandık ve oda mezar ile kaya mezarlarıdır. Aynı dönemde sanatta bir yandan özgün eserler verilirken bir yandan da Mezopotamya etkileri kendini belli eder. Koloni çağı sanatında heykel, kabartma veya kaya abideleri gibi anıtsal eserler görülmez. Bu dönemde daha çok mühür veya figürün gibi küçük eserler üretilmiştir. Koloni çağında Anadolu'da ileri bir düzeye ulaşan seramik üretimi de dönemin refahını gösterir. Gelişmiş şehircilik anlayışı ise koloni çağında Anadolu'daki özgün kültürel dokuya güzel bir örnektir. Değerli izleyenler, bu programda Anadolu'nun yazıyla tanıştığı süreci ele aldık. Asur ticaret kolonileri çağına tarihlenen bu süreçteki politik, ekonomik, toplumsal ve kültürel yapıyı tanımaya çalıştık. Anadolu'nun ilk imparatorluğu olan Hititleri ele alacağımız bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.